Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, araç alımı ile ilgili ilk videomu çekeceğim. Küçük Yalı'ya geldim, Anadolu yakasında bir Peugeot iki yüz altı var, otomatik L P G'li. Nasipse bu aracı almayı düşünüyorum. E, fiyatta telefonla bir pazarlık ettik ama burada aracı görüp öyle bir karar vereceğim. E, detayları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Önce bir ekspertize gidelim. E, ekspertizden sonra notere geçeceğiz. Eğer temiz çıkarsa araç. Ee, bu arada e, bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza destek vermenizi rica edeceğim. Daha küçük bir kanalız. Ee, o yüzden beğeni, yorum ve abone olmanızı hepinizden rica ediyorum. Arkadaşlar aracı merhaba tekrardan. Aracı satın aldık. Peugeot iki yüz altı otomatik, tam otomatik vites arkadaşlar. Araç iç e, konsollar olsun. Fazla deforme yok. Aracı beğendim ve aldım. Dediğim gibi bu ilk araç alım videom oldu. İlk araç e, e, alım videom oldu. Evet, tekrar edeyim. Tekrar ettim, kusura bakmayın. Allah utandırmasın. E, şimdilik kullanacağız. İlerleyen zamanlarda satışa koyabiliriz. Tam otomatik L P G'li bir araç. Araçla yolculuğum devam ediyor. Avrupa yakasına geçeceğim. Aracı çok şükür aldık. Beğendim. Tekrar ediyorum. Ee, şu anda Boğaz Köprüsü'ndeyim. Ee, arabadan inince e, tekrar video çekeceğim. Şu anda arabanın gidişi falan güzel. Çekişi güzel. Otomatik vites ve sorun, sorun da yaşamadım, görmedim. İnşallah böyle devam eder. Şimdi arkadaşlar aracı ustam test yapacak. Bize bilgi verecek. Arkadaşlar aracı aldık, eve getirdik. Ee, inşallah hayırlısı olur. Şöyle bir etrafını da tekrardan size göstereyim. Tavanda güneş yanığı lekeleri var arkadaşlar. Bilmiyorum, belki boyatırız veya pastacılığa yaparız veya böyle bırakırız. Şu anda belli değil. Şöyle bir göstereyim size aracı. Hanemize hayırlı olsun. Mesajlarınızı artık bekleriz arkadaşlar.
Yorumlarınızı e, videonun altına yaparsanız sevinirim. Abone olmanızı da rica ediyorum. Kanalı büyütmeye çalışıyorum. Bu şekilde alım videoları sizlere çekme niyetim var. Destek olursanız hepinize çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.